Zahit'in evin arkası. Çöküyor mu? Çöküyor arkadaş. Kafayı yiyeceğim arkadaş ya. Bırakacağım bu işi, hepten bırakacağım ya. Burada bir tane sahur da yok. Bunlar yok burada. Onlar geldi dediler met etmişler benim tarlaya. Geldiler onlar bir gördü. Ya kafa böyle bir ağaç büyütmüş kendini ha böyle ağaç.
Yapılması gereken ve yaptığımız uygulamalardan bahsedecek ve görsel olarak sizi model bahçelerde misafir edeceğiz. Eksiklikleri kullanımı ve ilaçlama yapılırken bu konularda kullanılması gereken ekipmanlar, dikkat edilmesi gereken.
Bakın, çotanağın dolgunluğuna bir bakın. Allah aşkına bak. Olmuş ya resmen. Daha. Al bunları hasat et yani o kadar. Evet, açık, açılmış. En güzel var ya. Şey, aşı macunu, ardı çıkartmaları falan diyoruz ya. Hatta deniz havada azaltabilirsiniz. Ani dal kesimini yapabilirsiniz. Ama yağlı, palaz ya da diğer çeşitlerde dal sayısı azalttığınız zaman fındık alamazsınız. Ferrero değerli tarım uygulamaları kapsamında yürüttüğümüz bu uygulamada e, doğru şekilde gübrelemeye önem veriyoruz. Doğru miktarda, doğru zamanda gübreleme. E, ayrıca doğru şekilde ilaçlama. O da aynı şekilde zamanı çok doğru olması gerekiyor. Ve artı olarak da doğru şekilde budama. Zaten en önemli şeylerden biri de budama şekli. Doğru şekilde budama, e, doğru şekilde ilaçlaması, gübrelemesi, her şeyi tam olan üreticilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. En önemli şey ayrıca şu an uygulama yaptığımız şeylerden ilave olarak da damla sulama sistemini kullanıyoruz. Bu bahçemizde de aynı şekilde damla sulama sistemini kullandık. Damla sulama sadece sulama değil, ilaveten gübresi de veriliyor, fertigasyon ve ilaveten de ilaçlaması da yapılıyor. Bu şekilde üreticilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Yanlış bilinen doğruları, doğrularını insanlara göstermeye çalışıyoruz yaptığımız uygulamalarla.
Önceden bu Ferrero ile tanışmadan önce orman gibiydi burası. Şimdi geldi Ferrero. E, tanıtmaya başladı, gösterdiler. İşte önceden beğenmedi, kızdık ama sonra neticeyi gördük. Şu anda çok iyi. Dolgun, e, güçlü dallar oldu. E, verim arttı. E, daha ne olsun? İyi, böyle güzel.
Ferrero'da sahada çocuk işçiliği, işçi hakları, işçi sözleşmesi ve katı atık yönetimi ile ilaç uygulaması yapılırken Kullanılması gereken ekipmanlar hakkında çiftçilerimize bilgilendirme sağlıyoruz. Çocuk işçiliği konusunda yaptığımız bilgilendirme ise on beş yaşı alt, tamamlamamış kişiler çocuk işçi olarak yazılıyor. Ve bu on beş yaşını tamamlamış ama on sekiz yaşını tamamlamamış genç işçi olarak anılır. Ve bu genç işçilerin de ağır işlerde çalışmamak kaydıyla belirli koşullarda çalışma imkanı sağlanabilir. Onun dışında yabancı işçi konusunda sıkıntılarımız var. Suriye'den ve Gürcü işçilerin eğer Türkiye'de yaşadıklarına dair sigorta ya da resmi belge yoksa bunlar kaçak gözüküyor ve bunların çiftçilere çok büyük sorumluluklar getiriyor ve bunu tamamen çiftçi üstleniyor. O yüzden bu konularda çok hassas davranmamız gerektiğini çiftçilere bilgilendirme şeklinde yapıyoruz. Yine kararı çiftçilerimiz veriyor çünkü bir şeyler yaşanmadan önce önlem almak bizim için daha değerli. Yaşandıktan sonra önlem almak bizi ileriye götürmüyor. Bunu bilgilendirmesini yapıyoruz. Bu devam ediyoruz. Bir kişiyi değiştirsek bizim için avantajdır. Çünkü biz yola bir sıfırdan büyüktür diye yola çıktık. Elimizden geleni yapıyoruz bu konuda. İnşallah başaracağız.